Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yay burcu ile devam ediyorum sevgili yaylar. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu, yay olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. İzleyen herkese şifa olsun. Beğenen, yorum atan, hype atan, emeğime saygı duyan arkadaşlarım inşallah niyetleriniz tez vakitte gerçek olsun. Arkadaşlar kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcut. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Mecburi değildir. İsteyen destek olur, isteyen olmaz. Ayrıca evli, bekar, boşanmış, boşanmak üzere, platonik, yasak ilişki herkes izleyebilir. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Evet sevgili Yay burcum, hadi bakalım. Arkadaşlar kolektif olduğunu unutmayın. Ayrıca Instagram Duru_fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün son arkadaşlar. Bugün itibariyle Perşembeden sonra bir ay bakımlara ara verilecek, bilginiz olsun. Evet sevgili Yay burcum. Evet, yaşadığın sıkıntılar var. Hayatında değişiklikler var. Hatta belki sen bile değiştin. Diyor ki hareketlerin, bakış açın, hatta senin önceliklerin bile değişmiş olabilir. Bir değişim içerisinden geçiyorsun ve önümüzdeki süreçte hayat döngün ya da yaşayışın ya da alışkanlıkların bile değişecek dedi. Ama bu değişim mecburi olmayacak diyor arkadaşım. Bu değişim yüreğinden yapacağın seçimle olacak dedi. Yani sezgilerine güven. Sana gelecek bir teklif, bu teklif bir iş teklifi de olabilir. Yaşadığın maddi kayıplar, maddi güçsüzlükler de var ama gelecek olan teklif senin maddi kapını da açacak diyor. Ve burada kalbinin sesine güvenirsen, gerçekten yüreğinden geçeni seçersen, alacağın kararlar, yapacağın teklif senin yaşam stilini de değiştirecek diyor. Hatta heyecan verecek bir başlangıç, belki farklı bir şehirde iş, belki farklı bir iş yerinde çalışmak sana heyecan verecek aslında. Ve sabır ve sadakat gösterirsen de maddi güvenliğini eline alacaksın diyor arkadaşım. Aslında Yay burcum enerjin açık tuttuğunun altın olduğu bir döneme geçeceksin dedi. Her şeyin gerçekten güzel sonuçlandığı, eline attığın yerde bir şeylerin kuruması değil de eline attığın yerde isteklerine kavuşmak ya da o yeşermeyi yaşayacağın dönem olacak. Geçmişte yaşadığın maddi kayıplar, ya da maddiyatla alakalı kayıplar senin için biraz can sıkıcı ya da biraz utanç verici olabilir. Ama geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişin enerjisinden çıkman lazım diyor arkadaşım. Geçmişin enerjisinden çıkarsan daha çabuk toparlanacaksın dedi. Peki klasik tarot ne verecek bakalım. Para sekizlisi, para beşlisi, asa prensi, adalet ve kılıç kraliçesi. Bir ortama giriyorsun. 4-5 kişilik bir ortam olabilir ya da daha fazla. Seçmek, seçilmek, belki bu mülakat, belki bir sıralama, böyle bir şey olabilir. Bu sana bir kazanç sağlayacak. Yani seçilmeyeceğim diyerek gidersin. Umudum yok diyerek gidersin. Torpilim yok diyerek gidersin. Ama gireceğin bu seçmek, seçilmek savaşının içerisinde kazanan taraf olacaksın diyor arkadaşım. Ayrıca haksızlığın çok olduğu bir dönemden geçiyorsun. Haksızlığa uğramaktan korkuyorsun. Hakka haksızlığa değil. Yani birileri hakkımı mı yiyecek, birileri haksızlık mı yapacak diye ön yargıyla değil. Nasibine güvenerek git. Böyle yaparsan zaten istediğini elde edeceksin diyor. Evet. Kupa onlusu, kupa şövalyesi, asılmış adam, para onlusu ve kupa dörtlüsü. Yeni bir ortam, yeni bir alan, yeni bir okul, yeni bir üniversite, yeni bir iş olabilir arkadaşım. Senin için bir yenilik var. Hatta yeni bir eve taşınmak da olabilir bu bir kısmınız için. Yeni bir ortama giriyorsun ve bu yenilik senin havanı değiştirecek dedi. Beklediğin bir haber var aklındaki kişiden. Ama hani ondan haber beklerken bir taraftan da nasıl olsa bu haber gelmeyecek, hayatıma yön vereyim ya da hayatımı şekillendireyim dediğin ya da bu şekilde düşündüğün bir dönemden geçiyorsun. Senin tam bu yeniliğin içine girdiğin dönemde boynu bükük bir şekilde beklediğin kapına gelecek. Hayatını alıp almamak için çok düşüneceksin ama o senin kapını çalacak diyor arkadaşım. Kılıç kralı, para kralı, para beşlisi, asa ikilisi ve kılıç altılısı.
İçin buz gibi ya da için alev alev dışın buz gibi. Derin düşünceler içerisindesin. Uzakta bir kişiyi çok yoğun düşünüyorsun dedi. Yani ya aranızda ciddi bir soğukluk var ya da uzak mesafe ilişkisi olabilir. Derin derin düşünüyorsun ama belki storylerine bakılırsa çok da mutlusun. Çünkü diyor ki içte yanan alev, dışta gösterilen mutluluk asla göstermiyorsun. İçindeki sıkıntıyı o kişi kapına gelecek ama sen yine de göstermeyeceksin dedi. Ve bunu yaparsan da iyi yaparsın. Yani yaşadıysan yaşadın, üzüldüysen üzüldün. İçinde tut. Karşındaki kişinin eline fırsat verme diyor arkadaşım. Peki aklındaki kişinin duyguları nelermiş, buna bakalım. Aklınızdaki kişi biraz karamsar. Diyor ki ya adım atarsam da karşılık bulamazsam. Böyle bir korkusu var yüreğinde. Karşılık bulamamaktan korkuyor. Ama bir taraftan da sizi çok özlemiş. Hayal ediyor dedi. Sizinle hayalinizi kuruyor. Sizinle konuştuğunun hayalini kuruyor. O yüzden enerjisi biraz karamsar çıkıyor. Lakin bu özlem ve arzulama onun iletişim kurmasını sağlayacak. Çünkü aklındaki kişi iletişim kurma isteği içerisinde diyor arkadaşlar. Ve bu istek onun iletişim kurmasını sağlayacak diyor. Peki aşk kartlarım Mart ayı için sana ne verecek? Bakalım aşk kartlarının mesajı nedir? Biraz bağımlılık çalıştırıyorsun galiba karşındaki kişiye karşı. Ama burada diyor ki bağımlılık çalıştırma, aşırı bağımlı gibi olma, çok fazla üzerine düşme. Bunu yaparsan hayatının kontrolünü kaybedersin. Karşındaki kişi senin hayatına yön verir. Masum bir bekleyiş, masum bir düşünce içerisinde ol. Zaten karşındaki kişiden sana adım gelecek. Gelen adımla birlikte evet sen de tekrar kaldığın yerden devam edeceksin. Ruh eşin o senin diyor. Ama ne olursa olsun bağımlılık çalıştırma, bağımlılıktan kurtulman lazım dedi. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.